Herkese selam. Bugün Blade and Soul, Neo'da Blade Dancer sınıfını nasıl hem saldırıda güçlü hem de savunmada dayanıklı bir hale getirebileceğini anlatacağım. Eğer karakterini daha dengeli yapmak istiyorsan bu rehber tam sana göre. Hadi başlayalım. Birinci skill seçimleri. Blade Dancer'ın skill ağacında hem yüksek hasar veren hem de seni hayatta tutacak birçok seçenek var. Önce saldırı odaklı olanlara bakalım. LightningBuild kullanıyorsan Z, Lightning Draw ile açılış yap. Çünkü bu skill hem büyük hasar verir hem de hedefi zayıflatır. Ram B, Flicker ile hızlı saldırılar yapıp çini hızla doldurabilirsin. F, Lightning Strike kritik vuruş odaklı ve harika bir tamamlayıcı. V, Maelstrom seni ve takımını koruyan bir kalkan sağlarken aynı zamanda saldırı hızını artırır. Eğer savunma tarafını güçlendirmek istiyorsan, BladeGuard, Q, gelen saldırıları savuşturur ve başarılı bir blok sonrası seni iyileştirir. Backstep, SS ile tehlikeden kolayca kaçabilirsin. FivePointStrike, S, hem düşmanı yere serer hem kısa süreli bir kalkan sağlar. Phantom Grip, Tab ise düşmanı tutarak seni iyileştirebilir. İkinci stat ve ekipman dağılımı. Blade Dancer'da saldırı ve savunmayı dengede tutmak önemli. Saldırı statları. Kritik şansını %60 ve üzerine çıkarmaya çalış. Kritik hasarı olabildiğince artır. Saldırı gücünü efsanevi silah ve mücevherlerle destekle. Savunma statları. HP bonuslu SoulShield parçaları kullan. Blok ve parry oranını artırarak hayatta kalma şansını yükselt. Mücevherlerden yaşam çalma özelliği edin, böylece saldırırken iyileşebilirsin. EkipmanÖnerileri. Silah olarak Storm Dragon veya Riftwalk tercih et. SoulShield için 5 parça Skybreak Spire ve 3 parça Temple of Eluvium karışımı iyi bir denge sağlar. Mücevherlerden Ruby, saldırı, Aquamarine, Block ve Amethyst, HP kullanabilirsin. Üçüncü oynanış ipuçları rotasyon önerisi: Lightning Draw, Z ile başla. Flicker, RMB ve Lightning Strike, F ile komboyu sürdür. Gelen saldırıları BladeGuard, Q ile savuştur. Tehlike anında Phantom Grip, Tab ile iyileş veya Backstep, SS ile uzaklaş. Takım savaşlarında Maelstrom 5 ile hem koruma sağla hem hız kazan. PvE ve PvP arasında fark var. PvE'de LightningBuild ile yüksek hasar verirken takımı da koruyabilirsin. PvP'de ise daha çok hareket kabiliyetine ve kontrol skill'lerine yönel. Dördüncü son tavsiyeler: skill puanlarını %60 saldırı, %40 savunma olarak dağıt. Sürekli hareket et. Blade Dancer'ın hızı senin en büyük avantajın.
Ultimate skill'lerini boss savaşları gibi kritik anlarda sakla. Evet arkadaşlar, bu önerilerle hem yüksek DPS yapabilir hem de savaşlarda kolay kolay düşmezsin. Eğer videoyu beğendiysen like atmayı, böyle içeriklerin devamı için abone olmayı ve fikirlerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.